En üst seviyede olduğu bir üretim tesisi. Buralardaki en büyük bizim dikkat etmemiz gereken bizim büyümesi devam ediyor. Bunları doluyoruz. Yaprakları böyle yaprak alma yapıyoruz.
Bir küçüğü devam edecek böyle arkasına. Hani büyük çocuktan küçük çocuk olursan üçüncü çiçeğe hiç dokunmayın.
Tamam.
Şöyle. Şimdi 5 tane say abla. Evet. Aynen o küçüğü alıyorum. Zekisiniz. Tamam, sadece dikkatli. Ben diyorum bak Zahide Hanım'a ben şey yapmıyorum.
Tekrar şu an.
Hah.
Yapılacak işlem yok da o yüzden açtım bitkiyi.
Buna takamam şey olur dersen sonra önce buna tak.
Alıyorsun zaten.
Bu dünya çapında proje ve ülkemizde de model projeler arasında. Sonuç itibariyle biz projeye niye ihtiyaç duyduk? Malum özellikle pandemi döneminde de bir daha vurgulandı. Tarım vazgeçemeyeceğimiz ve tarım her geçen gün yükselen bir değer olduğunu hep birlikte müşahede ettik. Bununla ilgili biz tarımsal faaliyetlerimizi zaten sürdürüyorduk pandemiden önce de. Pandemi münasebetiyle de yoğun bir şekilde tabii ki ihtiyaçlar hasıl oldu. Biz bir belediye olarak, Büyükşehir Belediyesi olarak Sakarya, bu ihtiyaçlarımıza bir nebze olsun ne katkı sağlayabiliriz diyerek projeler geliştirdik. O projelerin bir tanesi de işte Seracılık Mükemmeliyet Merkezi.
Ve içinde şu ana kadar binlerce fidanı diktik. Binlerce fidan. Ve onların şu anda gelişme seyrini yakından takip ediyoruz. Ve oradaki üretimin esas amacı biz az maliyetle çok ürün, az maliyetle çok kaliteli ürün felsefesini ön plana tutuyoruz. Bilgiyi, beceriyi, teknolojiyi birleştiriyoruz. Yani tarımsal faaliyetlerde bilimi, teknolojiyi entegre ederek son sistem teknolojiyi kullanarak bir üretim modelleri oluşturuyoruz. Onlardan biri burası.
Şimdi 5 tane say abla.
Ve aynı zamanda bir arazide 5 ton domates alırken bizim yaptığımız projede aynı arazide, aynı yerde 50 ton ürün alıyorsunuz. Ve organik alıyorsunuz. Ve doğal alıyorsunuz. Ve de hijyenik alıyorsunuz. Tamamen kontrollü alıyorsunuz. Tamamen hastalıklardan ayrı alıyorsunuz. Böyle bir ürünü elde ediyorsunuz. Onun için buna mükemmeliyet merkezi, mükemmeliyet merkezi demiş olmamızın sebebi budur.
Bambus arılarımızın çiçeklerimizi ziyaret edip etmediği kontrolünü.
Sakarya Üniversitesi bizim fikir paylaşımız. TÜBİTAK bizim ki Türkiye'nin uzman kuruluşu, bizim bilgi paylaşımımız. Gebze Teknik Üniversitesi bilgi paylaşımımız. Akdeniz Araştırma Enstitüsü bilgi paylaşımımız. Yani Türkiye'deki önemli kurum ve kuruluşları tarımsal olarak bunları da bilgi paylaşımı ve bilgi konusunda, transfer konusunda, destek konusunda ve de görüşleri alma konusunda bir işbirliğini yaptık. Ben şehrimize, ülkemize hayırlı olsun.
Isıtma sistemimiz de tamamıyla yenilenebilir enerji kaynağı olan jeotermali kullanıyoruz. Jeotermal enerji kaynağının en büyük faydası bize yenilenebilir bir enerji olması. Suyu kullandıktan sonra toprak altına geri basarak bir döngü halinde kullanılmasını ve tekrardan ısınarak geri seramızı ısıtmada kullanıyoruz. Çiçeklerin tozlanması, döllenmesinde de tamamıyla bambus arılarını kullanıyoruz. Ve en önemli avantajımız kullandığımız suyu doğaya salmadan tekrardan geri toprak altına basarak ısınmasını sağlıyoruz. Isınan suyu tekrardan seramıza alarak ısıtmamızı sağlıyoruz. Bu döngüdeki ısınan su bizim seramızı ısıtmamıza ve maliyetlerimizi minimize ederek sağlıklı bir şekilde üretim yapma imkanı sağlıyor. Eğitim kısmımızda da bu alanda hem ilk personelimizi eğitiyoruz. Bu alanda bir topraksız tarımda, yetiştiricilikte, ileride bu alanlarda hem kendi işlemlerinde hem de başka alanlarda görev almak isteyenlere bir teknolojiyi, bir sistemi öğretiyoruz. Teknik mühendis ve mühendis adaylarının da topraksız tarım alanında bilgilenmesini, bilinçlenmesini ve bu alanda da görev almasını kalifiyeli personellerin yetişmesi için çalışıyoruz.